Atlarsa ne gülerim var ya arkadaşlar. Atlarım dedi. Ciddi mi? Hepinize yepyeni bir videodan daha selamlar, saygılar millet. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Tarık. Arkadaşlar bugün başlıktan ve thumbnail'dan da görmüş olduğunuz üzere kız taklidi yaparak insanları trollemeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak, gerçekten ben de merak ediyorum. Şöyle ama arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle alt taraftan 2 saniyenizi ayırıp videomu beğenip güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz beni gerçekten aşırı derecede mutlu etmiş olursunuz ve güzel bir şekilde moral vermiş olursunuz arkadaşlar. Bu videoda şöyle sizlerden 60-70 like bandında bir like sayısı bekliyorum açıkçası, yani bayağıdır yoktum biliyorsunuz. Şimdi geri geldik ve aktifliğimizi de güzel bir şekilde toparlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle şey yazalım. Ben oyuna yeni başladığımda kızım işte bana oyunu öğretecek birisi var mı falan, klasik sözler yani, size biliyorsunuz. Şimdi bakalım ne olacak. Bu arkadaş da yapılıymış. Bakalım arkadaş yukarı çıkıyor. Bakalım arkadaşın amacı neymiş. Evet abi, yatağımızı kırmaya çalıştı arkadaş ama biz onu güzel bir şekilde aşağı attık. Bakalım ne olacak. Öğretirim ben diyen bir arkadaş çıktı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Aa, gerçekten mi? Gerçekten mi dedim şöyle. Şöyle hatta altın elmamızı alıp yan adaya doğru rushlayalım bakalım. Hızlısından bakalım neler olacak arkadaşlar.
Yeter lan yeter! Yeter!
Şöyle şu arkadaşı da şöyle güzel bir şekilde öldürelim bakalım. Şurada şöyle güzel jitter'ımızla bu adama da şöyle bir zorlu anlar yaşatalım yani. Biz aslında yani kestane ekmeğiz ama sadece kız taklidi yapıyoruz yani. Bunu bilmeleri bile bence korkmaları için <laughs> yeterli. Evet abi, egomuzda kastık. Bu arada arkadaşlar hani yaşı küçük olan izleyicilerimiz falan olabilir. Ben bunları tamamen sizlere eğlendirmek için söylüyorum yani. Kimse yanlış anlamasın. Sonra yanlış anlaşılmak istemem açıkçası yani. Bu arkadaşı hemen elememiz lazım çünkü gerçekten iyi oynadık bu arkadaşa karşı. Şimdi hiçbir şey anlamasını istemem açıkçası. Şimdi o kimdi? Handicaps. Handicaps.
Handicaps oyun sonunda hayatta kal. Hayatta kal dedim. Bakalım ne olacak. Şimdi biz şuradan 8 tane altın biriktirmişiz bile. Bir tane su alalım. Hemen şöyle altın elma alıp yolumuza devam edelim istiyorum arkadaşlar. Video sıkıcı olmasın. Evet. Bakalım bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuzda hala yoksanız gerçekten çok ayıp ettiniz yani. Hemen Discord sunucumuza gelin, açıklama kısmından linki var açıkçası. Discord sunucumuzda da gerçekten güzel bir ortam var arkadaşlar. Yeni yeni yapıyoruz o sunucuyu da. Yani yeni yeni yapıyoruz dediğim bayağıdır var ama hani aktifliğini bizim biliyorsunuz 400 kişilik bir sunucumuz vardı arkadaşlar ama bizi çekemeyenler tarafından patlatılmıştı o sunucu. Şimdi gerçekten comeback attık yani. Şimdi bakalım güzel bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yani ne kadar çekemeyen olursa olsun hani sizler desteklediğiniz sürece ben devam edeceğim. Bakalım şimdi neler olacak açıkçası. Şimdi bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın o yüzden. Şimdi burada Handicaps denen o arkadaş var. Bakalım neler olacak bakalım. Şu arkadaşın yanına gidelim bakalım şöyle bir. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, o Handicaps denen arkadaş burada. Az önce yanlışlıkla düştüm abi. Çok kötü oldu o. Evet bakalım Handicaps denen arkadaşımız buradaymış. Şöyle hemen hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Evet, bu elmasları almış arkadaşımız. Şöyle şeyler yazalım. Gelelim şu arkadaşa. Şöyle. Hayır hayır hayır. Evet abi geliyorum. Şöyle geldim abi, gerçekten de geldim. Elmaslarını da bana atmış. Selam yazalım şöyle. Bridge yapabiliyor musun? Gerçekten. Yazalım bakalım şöyle. Şu anda gerçekten adasına geldik ve hani ne olacak ben de merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir tane zırh basalım. Bir tane de pardon bir zırh, bir tane de kılıç basalım bakalım. Ay pardon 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 pardon. <laughs> Çok da yakın durmayalım, hani insanlar çok yapamıyor ama bazen yapabiliyorum dedi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim için aşağıya atlar mısın? Sevgilim yok. Yazalım bakalım ne yazacak. <laughs> Evet, bekliyoruz bakalım. Benim de yok. Aa, ne tesadüf. Tesadüf. Aa, ne tesadüf yazalım bakalım şöyle. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Benim için aşağı atlar mısın? Lütfen de yazalım bakalım şöyle. Lütfen. <laughs> Ulan ya, atlarsa ne gülerim var ya arkadaşlar. Atlarım dedi. Ciddi mi?
Arkadaşlar cidden atladı. Valla ben yani başka bir şey demek istemiyorum açıkçası yani. Arkadaşlar bu böyle şeylere kanmayın ya gerçekten. Neyse tamam. Şimdi şu diğer arkadaşı öldürelim. Ondan sonra da bu arkadaşı da kırarız hemen. Zaten bu arkadaş hani bize zarar vereceğini düşünmüyorum açıkçası yani yatağımıza falan. Şimdi bakalım hemen şöyle hızlı bir şekilde gidip diğer arkadaşı kıralım. Bu arada o da no takım demişti. Şöyle yazayım hatta takım değiliz yazayım şöyle. Evet bakalım şöyle zümrütleri de alalım. Bayağı da bir zümrüt birikmiş açıkçası yani. Adamın adı da Royal Storm'muş diğer arkadaşın. Kırmızı neredesin acaba? Kırmızı, evet kırmızıyı gördüm. Kırmızı şu taraf mı oluyor arkadaşlar? Şimdi şu Bedwars'taki şu renk şeylerini anlayamıyorum. Evet abi burası kırmızıymış. Biz hemen şuradan hızlı bir şekilde yol çekelim bakalım kırmızıya. Kırmızı adlı arkadaş gözükmüyor zaten. Bu kadar şeyle düşersem çok yani yazık olacak gerçekten. Bloğum yok ama abi. Bloğum yok. Oraya kadar yetişirim bilmiyorum. Böyle yavaş yavaş gitmek istiyorum o yüzden hani çok risk almadan. 6, 5, 4. Evet abi tam yetti. Şöyle şu kırmızı arkadaşı kıralım bakalım güzel bir şekilde. Şöyle bir tane de yapılı yiyelim diyecektim de gerek yokmuş. Hemen abi şu zümrütlerle bir tane set alalım. Bir tane Ender Pearl alalım bakalım. Onun dışında bir tane görünmezlik iksiri. Yok bir dakika. Bir tane zümrüt. Pardon bir tane elmas kılıç. Bu kalsın arkadaşlar. Bunu atalım bakalım şöyle güzel bir şekilde. Bunlarla da şöyle altın elmalarımızı alalım. Evet arkadaşlar o arkadaşı da aşağı atlattık vallahi. Gerçekten atladı yani. Ben inanmıyordum atlayacağına. Şaka falan yapar diyordum. Gerçekten de atladı yani. Bir şok oldum orada gerçekten. Evet şimdi her şeyimiz var. Hemen şöyle yavaş bir şekilde gidelim. Güçlü zırhı da şöyle bastım. Yatağımız kırıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım yatağımızı kim kırmış abi? Royal Store kırmış. Royal Store çok ayıp yazdım şöyle. Hızlı bir şekilde o arkadaşı öldürmeye gitmek istiyorum açıkçası yani. Şurada giderken de dikkat edelim de. Handicaps Royal Store'u öldürdü. Aha kaldık mı baş başa canım yazayım. <laughs> Evet arkadaşlar bu şuraya kadar izlediyseniz de gerçekten yorumlarda kendinizi belli edin yani. Şu anda bayağı değişik şeyler yaşanıyor açıkçası. Şimdi Handicaps ne taraftaymış?
Hop. Şimdi sarı dedi. Sarı o sarı. Gitmiştik, onu hatırlıyorum. Kaldık canımı falan yazıyor. Abi manyak ya. Şimdi tamam, şu tarafa doğru gidelim bakalım. Şu arkadaşı da güzel bir şekilde kıralım. <clears throat> Arkadaşlar sessiz olun yani. Böyle şeylere karşı biraz dikkatli olun yani. Kırıyorum o zaman yazayım. Kırıyorum o zaman. Aşağı atlar mısın? Benim için. Atlarım. Ve evet arkadaşlar, gerçekten de atladı yani. <laughs> Gördüğünüz gibi yani kız taklidi yaparak oyun kazanmak çok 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 kolaymış yani. Böyle yedi yani arkadaşımız. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.